Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bir başka programda daha beraberiz. Bugün iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ele alacağız. Ee, hangi adayların çıkacağı konusunu ele alacağız. Kimin kazanacağı üzerine e, iddialı öngörülerde bulunacağız. E, iki bin yirmi ikinin sonbaharında, Ekim'de ya da Kasım'da herhangi bir erken, erken seçim kararı alınmazsa e, seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve genel seçimler iki bin yirmi üçün Haziran ayında olacak. Şu an mevcut siyasi konjonktüre baktığımızda Cumhur İttifakı'nın adayının Sayın Erdoğan olacağı açık ve net bir şekilde gözüküyor. Altılı Masa'nın Millet İttifakı'nın adayının ise muhtemelen Kılıçdaroğlu olacağı gözüküyor. Mansur Yavaş'a aday göstermeyecekleri çok açık ve net. Başka bir ismi de aday göstermeyecekleri, yani belediye başkanlarından ismi geçen başka ismi de aday göstermeyecekleri net. Kılıçdaroğlu'nun olması büyük bir ihtimal. Onun dışındaki herhangi bir isim sürpriz olur. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine iki büyük adayla gidilecek. Üçüncü alternatif çıkar çıkmaz. Ha, bu arada birinci turda tabii ki birçok aday çıkacak. E, İllahi ittifakların göstereceği aday değil. Benim tahminim e, bağımsız olmak üzere birçok aday çıkacak. Şimdi aklıma gelenleri söyleyeyim. Sinan Oğan bunlardan bir tanesi olur. Başka bir isim de çıkabilir. Biliyorsunuz yüz bin imzayla e, herhangi bir isim de aday olabiliyor. E, dolayısıyla ilk turda birçok aday çıkacak, bu kesin. Ama burada e, şu an e, özellikle üzerinde konuşulan iki isim var. Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan ve Millet İttifakı'nın olası adayı Kılıçdaroğlu. Eğer durum böyle olursa, yani Türk milleti e, üçüncü bir alternatif çıkmaz ve ikinci tura bu iki adayla gidilirse, o zaman e, Türk siyaseti açısından e, sıkıntılı bir e, dönem gelecek gibi. Şöyle, şöyle izah edeyim. Çünkü e, böyle bir durumda seçime katılımın ben yüzde altmışı geçeceğine inanmıyorum. E, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'ndan memnun olmayan en az yüzde otuz otuz beşlik bir kitle var. Bu kitleye hitap eden üçüncü bir aday, üçüncü bir alternatif çıkmaz ve bu ikinci turda böyle bir aday olmazsa bu kesimin karşısından Erdoğan ve Kılıçdaroğlu olursa bu kesim sandığa gitmez. Çünkü bu seçim, bu kesim Erdoğan'ı eleştirdiği kadar H D P ile içli dışlı olan Kılıçdaroğlu'nu da eleştiriyor. Dolayısıyla tamam, Erdoğan'a muhalifler Erdoğan'ın kesinlikle oy vermeyecekler ama diğer taraftan bu kesim Kılıçdaroğlu'na da muhalif, H D P'ye de muhalif. Dolayısıyla böyle bir alternatifle karşı karşıya kalındığında bunların çok büyük bir kısmı sandığa gitmeyecek ve Cumhuriyet tarihinin belki en az katılımlı Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Ben bu, bu noktada katılımın yüzde altmışı geçeceğini tahmin etmiyorum. Böyle bir durumda kim seçilir? Şöyle diyeyim, başa baş gider. O zamanki ekonomik konjonktüre bakmak lazım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'la gidilecek bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim kazanır? Şimdiden şunu söyleyebilirsiniz. Türk milleti işte H D P ile içli dışlı olan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermez. E, netice itibariyle az farklı da olsa Erdoğan yine kazanır diyebilirsiniz. Birçok kişi de böyle düşünüyor. Bu denilebilir çünkü Kılıçdaroğlu Erdoğan'a birçok malzeme veriyor. Zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı da şu an karşısına e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkmasını istiyor. Bütün strateji ve kampanyasını Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkması üzerine kurgulamış durumda. Çünkü elindeki en büyük koz, benim işte yıllardır söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu bana göre gizli AK Partilidir. En büyük koz Kemal Kılıçdaroğlu. Karşısına bu çıkacak ki Erdoğan seçimlerde ekonomiden değil milli bekadan bahsedecek, millilik ve yerlilikten bahsedecek. Bakın tamam biz kaybedebiliriz, ekonomide başarısız ama biz gidersek iktidara H D P gelecek. C H P, C H P'nin gelmesi demek H D P'nin gelmesi demek anlamına geleceğini söyleyecek. Kılıçdaroğlu da bu noktada bol bol malzeme verecek. İki kelimesinden biri Demirtaş olacak. Efendim yerel özerklik olacak. Şu anayasanın ilk üç maddesi değiştirilebilir falan filan olacak. Dolayısıyla böyle e, söylemlerle Erdoğan'a istediği kozu verebilir. Bu açıdan bakıldığında Türk milletinin sosyolojisine bakıldığında yüzde altmış beş, yüzde otuz beş sağ sol, işte yüzde yetmiş, yüzde otuz işte muhafazakar milliyetçi ama ilerici diye ayırt edildiğinde Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali az. Ama diğer taraftan Cumhuriyet tarihinin en sıkıntılı ekonomik ekonomik açıdan, ekonomi açısından en sıkıntılı dönemlerinden birini yaşıyoruz. Şu an bile öyle. Gelecek senenin durumu ne olacağı belli değil. O mevcut konjonktürde de bunları değerlendirmek lazım. Efendim şeyin rahmetli Demirel'in dediği gibi tencerenin karşısında durmak gerçekten imkansız. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Eğer ekonomi daha da kötüleşirse Kılıçdaroğlu'nun az da olsa kazanma ihtimali var. Zaten bu seçimi yani yüzde altmış, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ikinci turda seçime gittiğinde seçime katılım yüzde altmışın üstünde olacağını tahmin etmediğimizi söylemiştik zaten. yüzde altmışın altında olur. Bu durumda seçilecek herhangi iki adaydan birisi yüzde halkın reel olarak, reel olarak yüzde otuz desteğiyle seçilebilecek. Az bir farkla bir, ya birisi ya da diğeri az bir farkla seçilecek. Diyelim ki Erdoğan seçildi, iki üç oy farkla seçilir. Kılıçdaroğlu seçildi, iki üç oy farkla seçilir. Burada sıkıntı olan nokta şu. Seçilen kişinin karşısında yüzde altmışlık yetmişlik bir blok olacak. Mesela Kılıçdaroğlu seçildi. yüzde yirmi sekiz reel oy olarak bakıldığında seçime katılım yüzde altmışın altında olursa ve katılanların da yüzde elli birini alırsa Kılıçdaroğlu yüzde otuzla falan seçilmiş olacak bu sefer. E, karşısında da blok olarak yüzde altmış beşlik bir kesimi görecek. Çünkü Şu an siyaset tamamen kutuplaşmış durumda. Kılıçdaroğlu bir ucu temsil ediyor, Cumhur İttifakı diğer ucu temsil ediyor. Dolayısıyla bir taraf kazandığında diğer taraf otomatikman diğer tarafın önemli kısmı blok şeklinde onun karşısında dikilecek. Kılıçdaroğlu kazandığında karşısında yüzde altmış yüzde altmış beşlik bir kesimi görecek. Erdoğan kazandığında da durum aynı olacak. Yani netice itibariyle sandığa katılım az olduğu için. Çünkü bu ikisinden memnun olmayan yüzde otuz otuz beşlik kırklık bir kitle var. Bunlar muhtemelen sandığa gitmeyecek. Onun için Türk siyaseti açısından böyle bir durum kesinlikle sağlıklı olmayacaktır. Temennimiz üçüncü bir alternatifin çıkması. Türkiye bu iki uç arasında sıkışmaması, yani iki uçtan birisinin kazanması demek diğerinin kaybedeceği anlamına gelecek. Dolayısıyla biz bu iki ucun da kazanmasını, bu iki ucun da kaybetmesini istemiyoruz. Üçüncü bir alternatif çıksın. Hiçbir uçta, hiçbir tarafta tam zafer ya da tam mağlubiyet algısı olmasın. Bu Türk siyaseti açısından çok çok daha sağlıklı olacaktır. Yani üçüncü bir alternatif çıkmalı. Cumhuriyet'in kurucu felsefesini benimsemiş, H D P ile arasına mesafe koyan, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in değerlerini özümsemiş, aynı zamanda da efendim AK Parti'ye muhalif olacak. Üçüncü bir alternatif çıkmak zorunda. Türk, bizim temennimiz bu yönde. Yani birinci turda da işte böyle düşünenlerin bir aday üzerinde yoğunlaşması doğru olur. Şimdi bu adaylardan kim? Mesela ilk akla gelenlerden bir tanesi Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın aday olması durumunda açık ara farklı kazanacağı belli. Çünkü şu anda çok popüler. Bu popülerliğin birçok çok fazla nedenini araştırmaya gerek yok. Popülerlik şuradan kaynaklanıyor. Mansur Yavaş'ın yapısından kaynaklanıyor. İyi kötü H D P ile arasına mesafe koymaya çalışıyor. Cumhuriyet'in kurucu felsefesini özümsemiş. En azından bu noktada çok kaygılı olan kişilerin kaygılarını tatmin edecek bir duruş sergilediği için insanlar yani oy verecek kişi arıyor. Bu oy verecek kişi noktasında Ekrem İmamoğlu düşünüldüğünde Mansur Yavaş çok çok daha olumlu bir isim olarak ortaya çıkıyor. Ee, şu an insanlar zaten bir arayışta. Yani arayışın temelinde şu, hem AK Parti'ye muhalif ama diğer taraftan AK Parti'ye muhalifiz diye de H D P'li birini de desteklemek istemiyorlar. İstedikleri nokta şu, AK Parti'ye muhalif birisi olacak ama diğer taraftan efendim H D P ile arasına mesafe koymuş, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine, kurucu felsefesine sahip, anayasanın ilk dört maddesini kırmızı çizgisi olarak gören, gerçek manada Atatürkçü, üniter devletin ve millet, devletin üniter yapısını koruyan, Türk kimliğini koruyan bir ismin gelmesini istiyor. Bu noktada Mansur Yavaş en önemli isimlerden birisi çıkıyor. Yani bu, bu noktada Türk milleti herhangi bir partiye bakmıyor. C H P'li de olabilir. Ben daha önce söylemiştim mesela İlhan Kesici de olabilir. Ya da onun gibi başka bir isim de olabilir. Mansur Yavaş da olabilir. Yani bulunduğu partiye değil kişiye bakıyor. Yani ona güvenebileceği, devlet noktasında güvenebileceği kişiye bakıyor. Bu çıktığında Türk milletinin oy vereceği noktasında en ufak bir şüphe yok.
Ama eğer bu üçüncü alternatif çıkmazsa önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimlerine Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ile gidilecek gibi bu durumda sandığa katılım çok az olur ve çıkan herhangi bir tarafın kazanması durumunda diğer tarafın tamamen hezimeti anlamına geleceği için bu Türk siyaseti açısından hiç sağlıklı bir durum olmaz. Erdoğan kazanır mı öyle bir durumda? Zaten Erdoğan'ın kazanma ihtimalinin en yüksek olduğu senaryo o. Karşısına Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıktığı senaryo. Biraz önce de söylediğimiz gibi Erdoğan bütün stratejisini ve kampanyasını karşısına Kılıçdaroğlu'nun çıkması üzerine kurgulamış noktada. Ama buna rağmen Erdoğan kaybedebilir. Niye? Ekonomi daha da kötüleşirse Türk milleti ya Erdoğan gitsin ya da AK Parti gitsin de kim gelirse gelsin, Kılıçdaroğlu gelsin, zaten altı ay sonra, bir sene sonra, iki sene sonra bir seçim olur. Bunu da gönderebiliriz der. O noktaya da gelinebilir. Olmayacak diye bir şey yok. En azından sandığa AK Parti'yi destekleyen ya da Erdoğan yanlıların sandığa gitmemesi demek Kemal Kılıçdaroğlu'nun az bir farkla kazanma ihtimalini de ortaya çıkartabilir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan beraber sandığa giderlerse kesinlikle Erdoğan kazanacak iddiası doğru değil. O zamanki konjonktüre bakmak lazım. iki bin yirmi üç Haziran'ın ekonomik şartlarına bakmak lazım. Bence de Erdoğan'ın en büyük şansı karşısına Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkması. Mesela Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş çıksa Erdoğan ilk turda bile kaybedebilir. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Ama diğer taraftan Kemal Kılıçdaroğlu çıkarsa ve Kemal Kılıçdaroğlu daha önce yaptığı hataları yapmaya devam ederse bu sefer Erdoğan'ın kazanma şansı olabilir. Zaten biz başka videolarda da Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapabilecek stratejiden de bahsedeceğiz. Yani sorun Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi, kökenleri ya da bulunduğu yer değil. Sorun Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemi. Kemal Kılıçdaroğlu farklı bir söylemle çok farklı sonuçlar alabilir. O ayrı konu, aynı ayrı bir videoda izleyeceğiz. Ama şimdiye kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüttüğü söylem üzerinden bir değerlendirme yapacak olursak bu durumda e, Erdoğan'ın kazanma ihtimali ön plana çıkıyor. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu bütün kampanyasının stratejisini H D P'yi, Demirtaş'ı e, savunmak üzerine kurgulamış durumda. Türk milletinin hassas olduğu noktalar üzerinden yürüyor. E, Anayasanın ilk üç, ilk üç ve dördüncü maddelerinin değiştirilebileceğini söylüyor. Hakkari'de ayrı bir açıklama yapıyor. Yerel yönetimlerin özelliğinin getirilebileceğini söylüyor. Farklı bir söylem içine giriyor. Çıkıyor diyor ki işte Doğudaki altı yedi ilde çiftçilerden elektrik parası alınmaması gerekir diyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Türk milletinden oy almamak için, Erdoğan'ın kazanması için her türlü söylem, söylemde, negatif söylemde bulunuyor. Bunu yapmazsa Kemal Kılıçdaroğlu doğru bir söylemle çok farklı bir sonuç alabilir. O ayrı konu. Ama şimdiye kadar yürüttüğü söylem üzerinden bir değerlendirme yapıyoruz arkadaşlar.
iki bin yirmi üç seçimlerini özetleyecek olursak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, muhtemelen iki adayla gidilecek gibi duruluyor. Eğer üçüncü aday, üçüncü kuvvetli bir alternatif çıkmazsa e, bu durumda Türk siyaseti açısından çok sağlıklı olacağını zannetmiyorum. Ben e, e, yani son düzlükte üçüncü bir kuvvetli bir adayın çıkacağını tahmin ediyorum. Zaten birinci turda birçok aday çıkacak. Ama ikinci tura kadar kalabilecek güçlü bir aday çıkacak mı sorun bu. Ben son düzlükte ikinci tura kalabilecek Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun dışında üçüncü tura kalabilecek bir adayın çıkacağını tahmin ediyorum. En azından temenni ediyorum. Öyle bir aday Türk siyaseti açısından çok çok daha sağlıklı olur. Öyle bir adayın kazanması, yani iki kesimin de kaybetmesi, iki kesimin de kaybetmemesi ya da kaybetmesi, yani daha doğrusu bir kesimin kazanıp diğerinin hezimet, hezimete uğramasından ziyade iki kesimin de nötr olacak bir çözümün çıkması Türk milleti için, Türk devleti için daha sağlıklı olacağı inancındayım arkadaşlar. Bir başka programda daha görüşmek üzere.